Ve değerli izleyenler, Show TV pazartesi akşamları milyonları ekrana kilitlemeye hazırlanıyor. Çünkü iddialı bir dizi, sürükleyen hikayesi, zengin oyuncu kadrosuyla Sipahi geliyor. Dizinin ilk bölümü ana haber bülteninden hemen sonra ekrana gelecek.
Yıldırım Bozok.
Bizim bildiğimiz Yıldırım Bozok.
Teşkilat-ı Mahsusa zamanında.
Vatan sevdası, istihbarat oyunları, bol aksiyon, sürükleyici bir hikaye ve zengin oyuncu kadrosu. İşte Sipahi.
Temposu güzel, yüksek, hikayesi tutarlı, karakterleri tutarlı.
Show TV'nin iddialı dizisi Sipahi milyonları ekrana kilitlemeye geliyor. Başrollerde Kaan Yıldırım, Özge Gürel ve usta isim Kerem Alışık var.
O da Yıldırım Bozok.
Vatanı öne koyan, deli dolu, çok ele avuca sığmayan, biraz kafasının dikine giden, kontrol edilmesi biraz güç, aksiyonu seven, sağlam duruşu olan bir karakter.
Tam olarak vatan sevdalıların, vatan, Atatürk, milleti için bir sürü fedakarlık yapan insanların arka planını izleyeceğiz.
Nasibi bol olsun, şansı bol olsun. Çabanın, emeğin, azmin, gereken her şeyin yapıldığı bir iş. Sevdiğimiz, heyecanlandığımız bir iş.
Sipahi bu akşam saat 20'de Show TV'de.
Biliyorsun.